Arkadaşlar, herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Security Information Event Management, yani log yönetimi olan SIEM'i anlatmaya çalışacağım. Aslında SIEM nedir? Hangi alanlarda kullanılır? Biz daha çok bunlarla ne yaparız? Bu konu hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Hadi gelin başlayalım. Şimdi dediğim gibi SIEM log yönetimidir aslında. Bize daha çok gerçek zamanlı çözümleyicilerdir. Yani bize gerçek zamanlı bilgiler vermeye çalışır. Mesela herhangi bir user file'ımızı değiştirdiği zaman, yani dosyalarımızı değiştirdiği zaman bunu görme imkanımız olur. Ya da herhangi bir şahıs ya da hackerlar ya da kötü adamlar sistemimize girdiği zaman, log yaptığı zaman bunu görme şansımız olur. Ya da yanlış pasaport yaptığı zaman herhangi bir user bunu görmeye çalışırız log sayesinde. Öte yandan bütün logları alıp aslında bunu bir yere koyar. Bu ne demek? Mesela güvenlik logları vardır, aplikasyon logları vardır. Bunu alıp tek bir yere koyup bunu inceleme altına alır. Aslında bu bir yapay zekadır. Machine learning dedikleri kısımdan gelir aslında. Öte yandan dünya çapında bilinen SIEM örnekleri vardır aslında. Bunlar büyük şirketlerdir. Bunlardan başlıcaları Splunk'tır. Splunk dünya üstünde çok kullanılır. Aslında bize, ben bunu daha önceden öğrenmiştim. Kendi sitelerine girip, siz de öğrenmek istiyorsanız kendi sitelerine gidebilirsiniz. Ancak İngilizce bilmeniz gerekiyor. Şeyleri izlemeniz için, dersleri izleyebilmeniz için İngilizce bilmeniz gerekiyor. Öte yandan Logpoint vardır ve bu dünya üzerinde çok çok bilinen aslında Security Information Event Management Tool vardır. Şimdi aslında bu bir ben bunu Google'dan aldım. Ben de aslında Splunk adı altında log yönetimi aplikasyonu vardı. Şimdi bu size göstermek istediğim burada şey, mesela şurada New Search dediği herhangi bir kısımda arama yapabiliyorsunuz. Mesela bu ne olabilir? Daha önceden sistemimizde kimler yanlış giriş yapmış ya da kimler pasaportunu yanlış yazmış, bunu inceleyebiliyoruz mesela. Mesela burada gördüğünüz gibi birçok bilgi var. Size saçma görünebilir burası. Aslında mesela host kimin olduğu, source işte nereden geldi, source type, bazen hangi IP adresinden geldi, hangi IP adresine gitti, bu gibi işte konuları göze alabiliyorsunuz. Öte yandan MAC'ini görebiliyorsunuz. Mesela burada aslında denial of service hata görebilirsiniz. Bunu nasıl görebilirsiniz? Bu bir örnektir aslında. Benim kullandığım bir yöntemdir. Şimdi burada gördüğünüz gibi timeline'ımız var. Şimdi bu timeline'da şimdi bildiğiniz gibi denial of service attack birçok server'dan geldiği için, yani inanılmaz şekilde 1000'in üstünde ya da 100'ün üstünde bilgisayar kullanımı tek bir server'a yüklendiği için bu Herhangi bir web sitesini tek bir harekette birçok bilgisayara yüklenmesidir aslında. Bu da ne demektir? Timeline'da herhangi bir artış gözlenebilir. Bunu böyle inceleyebiliriz. Öte yandan burada işte şekil log yönetimi alarmlar sağlar, bunu görmemizi sağlar, raporlar sağlar, öte yandan grafikler sağlar. Visualization dedikleri aslında hangi kaynaktan geldiği veyahut da nereye gittiği, bu gibi şeyleri görebiliriz. İstatistiksel olarak da inceleyebiliriz. Aslında çok güzel bir tool'dur. Gerçekten birçok şirket log management'ı kullanıyor. Benim de daha önce mülakat yaptığım birçok şirket aslında log management'ı kullanıyor. Aslında bunu bilmeniz sizin için yararınıza olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.